Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere değişik farklı bir reçel tarifi vermek istiyorum. Ee, kivi reçeli. Bakın çok güzel, harika bir reçel. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Farklı bir lezzet. Evet arkadaşlar. Yapımı da çok kolay. Tadı çok lezzetli. Evet, tarifimize geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar kivi reçelim için bir buçuk kilo kivim var. Şöyle bakın, soyduktan sonra şu şekilde dilimliyorum. Siz istediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Şöyle bakın bu kalınlıkta. Evet, bütün kivileri doğrayayım arkadaşlar. Tekrar göstermeye devam edeyim. Şimdi arkadaşlar kivilerimi hazırladım. bir buçuk kilo e, kiviyi soydum ve doğradım. Ve bir kilo toz şeker ilave edeceğim. Yani e, şöyle, şöyle bir bardakla, klasik su bardağı ile beş bardak şekerimi de ilave ediyorum. Şöyle dökeyim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir de sallıyorum. Evet. Ağzını kapatıyorum ve bir gece bu şekilde bekliyor. Ertesi gün sabahleyin bunu pişirmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, bir gece bekledikten sonra şimdi ocağın üstüne aldım. Tenceremi yakıyorum ve orta ateşte, çok yüksek ateşte e, kaynatmayalım, pişirmeyelim arkadaşlar. Orta ateşte şöyle yavaş yavaş pişirmeye başlıyoruz. Bayağı güzelce kaynıyor. Şimdi kaynadıkça üstünde oluşan köpüklerimizi alıyoruz böyle. Hala şöyle çok kısık da değil ama kısık ayarda arkadaşlar. Üstündeki şöyle köpüklerimizi alıyoruz. Bu şekilde.
Ben biraz da limon sıkmak istiyorum. Şöyle tahminen bir çay kaşığı kadar yeterli. Çok fazla sıkmayacağım çünkü kivi de mayhoş bir tadı olduğu için. Hala bakın köpüklerini alıyorum. Şöyle üstüne gelen. Çok fazla dibe dalmayalım. Suyunu da almayalım şerbetini. Şimdi arkadaşlar suyuna bakıyoruz. Biraz daha koyulaşıncaya kadar kaynatalım. Çok koyulaşmasın çünkü reçeller durdukça koyulaşıyor, soğudukça koyulaşıyor. Biraz daha kaynatmamız yeterli olacak. Bu arada e, üstünün köpüklerini de alalım arkadaşlar. Evet, ocaktan aldım. Şu an e, şöyle bakın. Aldığımız zaman suyunu şöyle akıtıyoruz. Bu kıvam benim için iyi. Bakın şöyle son damlalar gayet güzel uzuyor. Şöyle de göstereyim. Zaten bu soğudukça da koyulaşıyor. Eğer ki daha koyu istiyorsanız arkadaşlar bu zaten koyulaşacak. Daha e, koyu da isterseniz biraz daha kaynatabilirsiniz. Ben yaklaşık elli dakika kaynattım. Şimdi şöyle elime şu şekilde alıyorum ve şunu alalım. Cezve ile dolduracağım. Daha rahat doldururum. Şu şekilde arkadaşlar kavanozuma dolduruyorum. Sıcak sıcak dolduralım ki ağzını kapatacağız. Daha uzun süre dayanır arkadaşlar. Evet. Şimdi ağız kısmını bir sileceğim. Şöyle temiz bir bez ile kapağı kapatıyorum. Bakın geriye doğru şöyle yapıyorum. İyice oturduğundan emin olduktan sonra şöyle iyice sıktım. Şimdi bunu ters çeviriyorum. Şimdi alıyorum arkadaşlar şöyle. Tekrar dolduruyorum.
Mümkün olduğu kadar orantılı, yani e, kivi ile suyunu orantılı koyalım. Tekrar şöyle takviye ediyorum. Siliyorum. Şimdi iki tane karanfil ilave ediyorum. Dilerseniz bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kapağı tam oturttuktan sonra iyice sıkıyorum ve ters çeviriyorum. Şimdi arkadaşlar bakın bir tepsiye koydum. Üstüne de örtü örttüm. dört kavanoz çıktı. Bir tane de kase çıktı. Şimdi bakın kasede de şöyle bir gece bunun üstüne örteceğim arkadaşlar. Bu dört kavanozumun üstüne örtüp bir gece bekleteceğim ve yarın size kasedekinin de ne kadar koyulaştığını ve kavanozlarımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, bir gece beklettim. Şimdi şöyle kavanozlarımı açıyorum. Şöyle arkadaşlar bakın. Evet, çok güzel kapağı tutmuş. Bakın bu orta kısım içine çökük. Havada olsaydı kapağını tutmamış olacaktı. Gayet güzel de soğumuş. Bakın hepsi de çok güzel. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bunları, kavanozlarımızı serin bir yer varsa orada saklayacağız. Yoksa da buzdolabında saklayacağız. Ve ben şimdi kasemdekini de göstermek istiyorum. Şöyle. Kasemdeki de soğudu. Bakın. Şöyle alıyorum ve bayağı şöyle göstereyim. Bayağı da koyulaştı. Evet. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Ve ben size bir de şöyle ufak bir tarif vereyim arkadaşlar. Ee, eğer tadından emin olmak istiyorsanız, e, acaba nasıl diyorsanız, merak ediyorsanız benim kadar bu e, çok yapmazsınız da mesela iki tane e, kividen yapabilirsiniz. İki tane kiviye yarım çay bardağı şeker ilave edip bir gece bekletip kaynatabilirsiniz ertesi gün. En azından tadını bir denemiş olursunuz. Böyle az yapacağınız zaman limona gerek yok. Zaten hemen yiyeceksiniz. Ama benim gibi kavanoza koyup daha fazla bekletmek isterseniz de ileriki zamanlarda da yemek isterseniz çok az bir çay kaşığı kadar limon suyu e, ilave etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Evet, umarım videolarımı beğenmişsinizdir. Ee, videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.